Arkadaşlar bugün bir köşe yazısıyla geldim size. Bu köşe yazısını tarımdünyası.net'ten aldım ve benim severek takip ettiğim Ali Ekber Yıldırım Hoca tarafından kaleme alınmış, nefis bilgiler içeren ve Türkiye'deki hayvancılığın ne hale geldiğini gösteren bir köşe yazısını size okumak istiyorum. Ali Ekber hocamız 16 Ocak 2024 yılında yazdığı yazıda şunu söylemiş. Tarım ve Orman Bakanlığı 2024 yılında 600 bin baş besilik sığır ithalatının planlandığını duyurdu daha önce de damızlık hayvan ithalatının bu yıl hangi şartlarda yapacağını ilan etmişti. Besilik hayvan ithalatını, hayvanların dağıtımını, fiyatını, et ve süt kurumu yapacak. Yani 1952'de hayvancılığı geliştirmek ve üreticiyi korumak amacıyla kurulan et ve balık kurumu, yani 2013 yılında adı değişti et ve süt kurumu oldu, 2010 yılından bu yana bir ithalat ofisi gibi çalıştırılıyor. Arada yorum da yapmak istiyorum. 52'de üreticiyi korumak için kuruluyor. 2010'da tamamen ithalatı nasıl yapacağız? Maksadı mantı bu hale gelmiş. Hayvan ve et ithalatı sıradan ve herkesin kanıksadığı bir hale geldi. Çünkü 2010 yılından bu yana kesintisiz olarak ithalat yapılıyor. Yani şu an 2024'teyiz 14 yıldır et ithalatı yapıyoruz arkadaşlar. Sadece canlı hayvan da değil. A'dan Z'ye her şey ithal ediliyor. Büyük başta besili, damızlık, kasaplık hayvan. Küçük başta damızlık ithalatı yapılıyor karkas et veya löp et ithalatı yapılıyor. Hayvanların yediği yemin ham maddesinin yüzde elli altmışı ithalatla karşılanıyor. Yani çok şaşırdım okuduğumda yani. Biliyordum ama bu kadarını bilmiyordum. Zaman zaman kaba yem, saman ithalatı oluyor. Hayvan hastalanınca yapılan aşı veya diğer veterinerlik malzemeleri ithal ediliyor. Yani aşıdan tutun veterinerlik malzemelerine kadar bir tarım ülkesi diye Türkiye bir zamanlar. İthal ediyoruz arkadaşlar. Hatta önemli oranda sperma ithalatı var. Sperma herhalde hayvan spermi falan. Hayvanlara bakacak çoban ithal. Yani ithal edilmeyen bir şey yok. Peki sormuş hocamız, Alekber hocamız. İthalat sarmalı nasıl başladı? Bilmeyen veya unutan okurlarımız için hatırlatmak isterim. Türkiye'nin hayvancılıkta son 14 yıllık ithalat serüveni 2007-2008 yılında yaşanan büyük kuraklığa kadar dayanıyor. 2 yıl üst üste kuraklık yaşanınca üretim düştü. Özellikle yem ham maddeleri, arpa, buğday, mısır ve kaba yemin fiyatı %100 arttı. O dönemde çiftçinin ürettiği çiğ sütün fiyatı ise yarı yarıya düştü. Yani yem %100 zamlanırken çiğ süt fiyatı litre başına 80 kuruştan 40 kuruşa kadar düştü. Hadi bakalım. Birçok üretici buna dayanamadı, zarar ettiği için süt ineklerini kesmeye başladı. Tarım Bakanlığı o dönemde 1 milyondan fazla süt ineğinin kesildiğini açıkladı. Bakanlık 1 milyon dediğine göre bu sayı çok daha fazlaydı demiş Ali Ekber hocamız. Arkadaşlar sadece bu yazı değil birçok yazısı muhteşem. Okuyun salt Türkiye tarımının ne hale geldiğini görün. En sıkıntılı dönemde destekleme po politikası değiştirilmedi diye bir başlık atmış. Hayvancılık destekleme politikası 2008 yılında kökten değiştirildi. Bitkisel üretimde uygulanan ve başarısız olan doğrudan gelir desteğinin bir benzeri hayvan başına destek ödemesiyle hayvancılıkta başlatıldı. Destekler büyük oranda azaltıldı. Sektör desteksiz bırakıldı. Süt ineklerinin kesilmesiyle kırmızı et fiyatları uzun süre adeta sabit kaldı. Çünkü inekler kesildiği için et arzı fazla oldu. Fakat bir yandan da süt inekleri kesilince doğurganlık azaldı ve hayvan varlığı azalmaya başladı. 2009 yılında kilosu 10 lira civarında olan karkas et fiyatı hızla yükselmeye başladı. Fiyat 15 lirayı bulunca ithalat gündeme geldi. Özellikle ithalat lobisi kasapta et 50 lira olacak. Dünyanın en pahalı etini tüketiyoruz diye lobi yaparak e, o dönemdeki hükümeti ithalata zorladı. Burada hocamız ilk ithalat kararı nasıl alındı diye sormuş. Ve evet, dönemin aslında sorumlu yetkili kurumlarından da bahsetmiş. Dönemin Tarım ve Köy İşleri Bakanı Mehdi Eker, Aralık 2009 sonunda yapılan hayvan sayımında 1 milyon 700 bin baş besilik hayvan olduğunu ve ithalata gerek olmadığını açıkladı. Sadece bir buçuk ay sonra 15 Şubat 2010'da hayvanlar ikinci kez sayıldı. Bu kez hayvan sayısının 2 milyon 90 bin baş olduğu. Nisan ayında bir sayım daha yapıldı. Bu kez besilik hayvan sayısının 2 milyon 200 bin baş olduğu açıklandı. Bakan Mehdi hayvan sayısı 1 milyon 700 bin baş iken bile sayım yaptırdık, yeterli hayvan var, ithalata gerek yok dedi. Damızlık birlikleri hayvancılık örgütleri ithalat yapılmayacağını açıkladığı için gazete ilanıyla bakan Mehdi Eker'e teşekkür ettiler. Nisan ayı gelince yapılan sayında hayvan sayısı 2 200 bin baş olduğu açıklanmıştı ya. Burada o dönemin başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Avrupa'dan hayvan ithal edileceğini açıklamıştı. Daha önce ithalata gerek yok diyen Mehdi Eker ithalat yaparak et fiyatını düşüreceklerini söyledi. Et ve balık kurumu peş peşe ihaleler açtı. Nisan 2010'da o zamanki adıyla et ve balık kurumuna et ve canlı hayvan ithal etme yetkisi verildi. Deli dana hastalığı nedeniyle yıllarca et ithalatı yapmayan Türkiye ithalat kapılarını sonuna kadar açmış oldu. Açmış oldu. İthalatın 10 gün içinde yapılacağı açıklanınca et ve balık kurumu aceleyle 29 Nisan 2010'da internet sitesinde ilk ihalenin şartnamesini yayınladı ve son başvuru tarihi 4 Mayıs olarak belirlendi. Hafta sonu tatili çıkarıldığında sadece 3 günlük bir zaman tanınmıştı. Estonya, Letonya, Litvanya ve Macaristan'dan canlı, hayvan, canlı hayvan ithalatı yapılacaktı. 3 günde hayvanları görmek, seçmek bile mümkün değildi. İkinci ihale 6 Mayıs'ta yapıldı. Fakat bu kadar kısa sürede ithalat yapılması mümkün değildi. İki ihale de iptal edildi. İhalelerin çoğunu Ürdün merkezli Hicazi kazandı demiş. Hicazi grup bu bir ee, Ürdün merkezli bir grup. 2011 yılında ilk kez kurban bayramında kesilecek kurbanlıklar ithal edildi. 2012 yılında ilk kez saman ithal edildi. Hayvancılık sektöründen çok sektör dışından birçok kişi şirket holding sıfır faizli kredinin cazibesine kapılıp yatırım yaptı. Çok sayıda işletme kuruldu. Bunların bir bölümü ayakta kalsa da birçoğu sonradan kapandı gitti. Ülkenin kaynakları sıfır faizli ile heba edildi. Mehdi Eker'in bakanlığı döneminde bu kadar yoğun ithalattan sonra Hayvancılık Genel Müdürlüğü yayınladığı Kırmızı Et Stratejisi raporunda ithalatın çözüm olmadığını ifade etti. Milli tarım politikası ile ithalat sürdü. Mehdi sonra Tarım Bakanlığı görevine Faruk Çelik getirildi. Faruk Çelik... E Faruk Çelik'in ilk icraatı kırmızı et fiyatları ve ithalat konusu oldu. Sektör temsilcileriyle bir araya gelerek kırmızı ette tavan fiyat uygulamasını başlattı. Faruk Çelik 9 Şubat 2016'da Ulusal Kırmızı Et Konseyi Başkanı Ahmet Hacı İnce, Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Merkez Birliği Başkanı Bülent Tunç, Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanı Fazlı Yalçındağ'ın ve diğer sektör katılımcılarının katıldığı toplantıda şu açıklamayı yaptı. Aldığımız karar gereği karkas et, yağsız fiyatının tavan fiyatı, 23,5 lira. Yağlı fiyatın ise 21,8 21 lira olması. Kasapta vatandaşlarımızın daha yoğun bir şekilde kullandıkları kıyma tamam fiyatının 32 lira. Kuşbaşı fiyatının ise 34 lira olması ile ilgili fikir birliğine varmış bulunuyoruz açıklaması yaptı. Binali Yıldırım'ın başbakanlığı Faruk Çelik'in Tarım Bakanlığı yaptığı 2016'da Milli Tarım Projesi açıklandı. Projenin en önemli ayaklarından birisi hayvancılıkta ithalatı önleyecek üretimi artıracak yerli ve milli bir projenin yaşama geçirilmesiydi. Bu kapsamda Türkiye'nin 32 ili Damızlık Düve Üretim Merkezi ilan edildi. Mera Hayvancılığı Yetiştiricisi Yetiştirici Bölgesi kabul edilen 25 ile ilave destekler sağlandı. Ayrıca 22 ilde en az 500 baş kapasiteli Damızlık Koç Teke Üretim Merkezleri, 8 ilde ise en az 250 baş kapasiteli Damızlık Manda Üretim Merkezleri kurulması öngörüldü. Ette sınıflandırma, sütte anlık kayıt sistemi, hayvan hastalıklarıyla mücadele gibi konularda da düzenlemeler öngörülüyordu. Aslında yerli üretim için bir planlama yapılmıştı. Fakat bu projeye rağmen ithalat bu dönemde de devam etti. Faruk Çelik'ten sonra göreve gelen Ahmet Eşref Fakıbaba ilk konuşmalarından birisinde porsiyonları küçültün demişti. Fakı Baba milli tarım projesini rafa kaldırarak ithalatla karşılanmak üzere 250 bin damızlık düve projesi, 5 bin baş koyun projesi gibi yeni projeler başlattı. Projelerin özü ithalata dayanıyordu. Hayvan dağıtılacak, yatırım yapılacak, onun için ithalat yapılması gerekiyordu. İthalatı ithalatla önleme çabası her seferinde sonuçsuz kaldı. Çünkü ithalat yaparak ithalatı önleyemezsiniz demiş Ali Ekber Yıldırım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildiği 2018'de bakanlığın adı Tarım ve Orman Bakanlığı oldu. Ahmet Eşref Fakı Baba'nın yerine Bekir Pakdemirli getirildi. Pakdemirli et konusundaki ilk açıklamasında et yemeğin, ot yiyin dedi demiş Ali Ekber hocamız. Et ve Süt Kurumu'nun 2018 sektör değerlendirme raporuna göre Türkiye 2018 yılında toplamda 1 milyon 460 bin 563 baş ve 426.507 küçük baş olmak üzere 1.886.070 baş canlı hayvan ithal etti. Bu ithalat için ödenen toplam döviz 1 milyar 754 531 dolar oldu. Yani 1 milyar 750 milyon dolar. Bu 2010 yılından bugüne ithalatta hem miktar hem döviz bakımından bir rekordu. Bu dönemde yine 1 milyondan fazla süt ineği kesildi inanılmaz. İthalat o kadar plansız yapıldı ki et ve süt kurumu depolarında biriken dondurulmuş etler sorun olmaya başladı. Ve açılan ihalelerle bu etler ihraç edilmek istendi ancak alıcı çıkmadı. Bekir Pakdemir'in 2022 yılı sonu itibariyle Türkiye'nin bir daha canlı hayvan ve kırmızı et ithal etmeyeceğini açıkladığı Cumhurbaşkanı Erdoğan da ithalat bitecek açıklamaları yaptı fakat ithalat devam etti. Bekir Pakdemirli'den sonra göreve gelen Profesör Doktor Vahit Kirişçi ile ithalatı sürdürdü. Vahit Kirişçi'den sonra bakanlık görevine İbrahim Yumaklı getirildi. Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürlüğü bu yıl 600 bin baş besilik sığır ithalatı yapılmasının planlandığını açıkladı. Bakanlığın bu yıl başlatacağı tarımsal üretimin planlanması kapsamında bitkisel üretim, hayvancılık ve su ürünleri var. Destekler, hibeler, krediler bu planlamaya göre yapılacak. Hayvancılıkla ilgili yakında hem uygulanacak üretim planlaması ilkeleri hem de verilecek destekler açıklanacak. Umarız ki geçmişten ders alınır. Gerçekten üretimi planlayacak, ithalat bağımlılığını azaltacak, nihayetinde sonlandıracak politikalar uygulanır. Yani özetle demiş Sayın e, yazarımız Ali Ekber hocamız, özetle Türkiye 2010 yılından bu yana kesintisiz olarak canlı hayvan kırmızı et ithalatını sürdürüyor. Bugüne kadar 11 milyar doların ithalata gittiği hesaplanıyor. İthalat nedeniyle heba edilen kaynaklar üretimde açtığı yaralar dikkate alındığında bu fatura daha da yüksek. Et ithalatının tek gerekçesi kırmızı et fiyatlarının yükselmesi olarak gösteriliyor. Et fiyatı bahane yapılan ithalat fiyatları yapılan ithalat fiyatları düşürmedi, artırdı. İlk ithalatın başladığı 2010'da karkas etin kilosu 10 liradan 15 liraya çıkmıştı. Bugün karkas etin kilosu 276 lira. İthalata verilen döviz üretime üreticiye verilse hayvan ıslahı yapılsa Türkiye bugün canlı hayvan ithalatçısı değil ihracatçısı olur diye bitirmiş. Bu yazın üzerine pek söylenmesi gereken bir söz yok. Zaten bütün kritik noktalara tek tek değinmiş. Ben küçük küçük bazı yerleri atlamıştım. Dönemin Tarım ve Köy İşleri Bakanı Mehdi Eker, Aralık 2009 sonunda yapılan hayvan sayımında 1 milyon 700 bin baş besilik hayvan olduğunu ve ithalata gerek olmadığını açıkladı. Sadece bir buçuk ay sonra 15 Şubat 2010'da hayvanlar ikinci kez sayıldı. Bu kez hayvan sayısının 2 milyon 90 bin baş olduğu. Nisan ayında bir sayım daha yapıldı. Bu kez besilik hayvan sayısının 2 milyon 200 bin baş olduğu açıklandı. Bakan Mehdi Eker hayvan sayısı 1.700.000 baş iken bile sayım yaptırdık yeterli hayvan var ithalata gerek yok dedi. Damızlık birlikleri hayvancılık örgütleri ithalat yapılmayacağını açıkladığı için gazete ilanıyla bakan Mehdi Eker'e teşekkür ettiler. Nisan ayı gelince yapılan sayımda hayvan sayısı 2.200.000 baş olduğu açıklanmıştı ya. Burada o dönemin başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Avrupa'dan hayvan ithal edileceğini açıklamıştı. Daha önce ithalata gerek yok diyen Mehdi Eker, ithalat yaparak et fiyatını düşüreceklerini söyledi. Et ve balık kurumu peş peşe ihaleler açtı. Nisan 2010'da o zamanki adıyla et ve balık kurumuna et ve canlı hayvan ithal etme yetkisi verildi.